Arkadaşımız, yeni başlamak isteyen arkadaşlarımız beni arıyorlar. Hocam ne kullanacağız, ne hangi aleti, edevat alacağız diye soruyorlar. Onun için bu videoyu hazırlıyorum. Bir kere şu var. Elimiz büyüğe alışık. Büyük olmalı her türlü şey. Ya hayır arkadaşlar, biz küçük objeler çalışıyoruz. Onun için de küçük objelerle devam edeceğiz. İlk önce ilk soru şu. Hangi ağacı kullanacağız? Arkadaş, hangi ağacı kullanırsanız kullanın. Muhakkak fırınlanmış ağaç olsun. Fırınlanmış ağaçları da piyasada gittiğiniz zaman nasıl göstereyim ben size? Şunu ebatları, boyu falan çok güzel. Şu şekilde, şu şekilde bir ahşap bulamazsınız. Yani kerestecilere gittiniz, fırınlanmış ahşap alacaksınız. Şu kalınlık, şuradaki kalınlık ve, ve bu boyutlarda e, bir ahşap bulmanız çok zor. O zaman ne yapıyorsunuz? Fırınlanmış ağaç satan keresteciler de e, hangi kereste varsa ilk önce bir dokunarak, yani gözünüzle, elinizle e, kontrol edin. Her tarafını kontrol edin. E, kokusuna bakın. E, onlardaki satılan şey, keresteler bu şekilde satılır. Bakın. Şu kırk iki santim genişlikte, on bir santim genişlik ve iki metre, üç metre, dört metre boylarında satılır. Bunu alıp kesilmemiz lazım. Şimdi böyle bir ağacı alamazsınız. Böyle bir ağacı almak da yazık, günah. Yani daha yeni başlıyorsunuz. Ben mesela bu benim kendi çalışım. Bana sıcak gelen ağaç bu. Ayoz çalışıyorum. Şu, şu bu ebattaki bir ayoz, şunu almaya gideyim, yenisini almaya gideyim. bin lira bin iki yüz T L. Yani bin iki yüz T L'yi niye vereyim? Ha, ben sürekli çalışıyorum, veriyorum. Ama siz daha ilk başlıyorsunuz. Devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Onun için de ne yapıyorsunuz?
İnternet üzerinden satılan ağaçlardan alıyorsunuz. Yani bakın bunun boyutu kırka altmış veya altmış beş civarında bu. Bunu oturma odasına asabiliyorsunuz. Bakın oturma odasına asarsınız. E, yatak odasına asarsınız, salona asarsınız, her yere asabilirsiniz. Ama şu gördüğünüz büyük ebatlı çalışmalarda bunu koyacak, e, salonda dahi koyacak yer bulamazsınız. Bunu nerede kullanırsınız? Büyük bir otel lobisinin girişinde bir yere koyduğunuz zaman güzel oturur. Ama onun haricinde evler için çok büyük. Bu kadar bir fırınlanmış ahşabı kaça alırsınız? Yaklaşık yetmiş seksen lira civarında alırsınız. Aldığınız yerlere dikkat edin. Yani ben de hiç internetten satın almadım. Bilmiyorum. Onun için kendiniz araştırma yapacaksınız. Araştırma yaptıktan sonra da bunu alacaksınız. Ee, niye bu kadar pahalı? Arkadaşlar, bunun pahalı olmasının nedenlerinden bir tanesi de şu. Ahşap zaten pahalı. Bir de bunu üç eşit parçaya veya dört eşit parçaya bölüyor, kesiyoruz uzunlamasına. Sonra da parça parça kesiyoruz. E bu sefer ne oluyor? Ahşabı al, hızara götür, hızarda kestir, e, tekrar getir, nakliye ise falan dünyanın parası oluyor. Ama marangozlar bunu kesiyorlar. Zaten alet edevatları var. Onlar e, biraz daha makul fiyatlarda satıyorlar ama tutup da bu ağaçları, bu fırınlanmış ağaçları yaşamış olduğunuz şehirde herhangi bir kerestecide bulamazsınız. Onu bir kere baştan bilin. Ee, bunun maliyetini söyledik. altmış lira, yetmiş lira, seksen lira kalitesine göre değişir. Birincisi bunu aldık. İkincisi arkadaşlarımızın en büyük şeylerinden bir tanesi de ne alacağız? Hocam hangi alet ve edevatlar alacağız? Bakın arkadaşlar, şurada benim bir çantam var. Bakın rölyef çalışacağımız için, yani bu şu rölyefi çalışacağımız için bize çok büyük alet ve edevatlar gerekmiyor. Bu, bu benim e, parklarda, bahçelerde, deniz kenarında e, çalışırken yanımda götürmüş olduğum çantam. Bir içerisinde bir şeyim var, e, küçük bir plastik kutu var.
Bir tane termos, bunu elime aldığım zaman bütün alet, gerekli alet, edevatlar bunun içinde. Yani bu kadar az, bu kadar küçük bir şeyle başlıyoruz. Evet, termosumuz duruyor. Sonra bir alet edevatlar neler gerekli arkadaşlar? Bakın çok fazla bir alet edevata gerekli şeyimiz yok, ihtiyacımız yok. Şimdi kamerayı biraz yakına alacağım. Bu yakından da anlatmaya çalışacağım. Ee, daha iyi görürsünüz. Arkadaşlarımızın en büyük merak ettiği konu şu. Kesici aletlerde ne almalıyız? Ee, hemen hemen bütün videolarda, bütün videolarda şu gibi bir aleti alıyorlar. Tak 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 vurarak iki tane konuşmadan, anlatmadan, herhangi bir şey söylemeden yaparken gösteriyor. Bir iki dakikalık. Arkadaşlar, bu aletleri biz kullanamayız ki. Örnek, şu yüz, şu yüzde bu aleti nasıl kullanacağız? Şu gözü nasıl çalışabiliriz? Veya şu elindeki gülü nasıl çalışabiliriz? Gülün üç katı büyüklüğünde, yaprağının üç katı, dört katı büyüklüğünde bakın. Şu yaprağın belki yedi sekiz kat büyüklüğünde. Bununla bunu çalışmak imkansız. Ne araya girer, ne şey verebilirsiniz, hiçbir şey veremezsiniz. Bu alet edevatlar nerede, nelerde kullanılır? Şu görmüş olduğunuz büyük heykellerde kullanılır. Büyük heykel çalışacaksanız bunu alacaksınız. Eğer heykel çalışmayacaksanız da, rölyef çalışacaksanız arkadaşlar yazıktır, günahtır, bunu almayın. Paranıza yazık, sizin paranıza yazık. Ne alacağız? O zaman e, ahşap oyma bıçağı dediğimizde ne alacağız? Bakın e, hobi marketlere gittiğinizde veya internet üzerinde şu bıçaklar satılır. Bunun altı taneli dört, altı, sekiz, on, on iki diye çeşitli boylu şeyleri satılır. En e, diyelim ki altılı buldunuz, alın, dörtlü buldunuz, alın, on ikili almaya bile gerek yok. Çünkü biz bunun içerisindeki birçok şeyi kullanmıyoruz. Yani hiçbir yerde kullanacağımız bir şey değil ki bunlar. Zaten bunları biz kendi şeylerimizde veriyoruz. Ee, yetmiş seksen lira bu. Bu da e, bu bıçaklar Çin işi bıçaklar diye geçer. E, yirmi lirayla otuz lira kırk lira arasında değişir. Yani kırk lira derlerse almayın bile. O e, pahalıdır. Ha, tabii bu, <laughs> bu lafım sizlere değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Hani on binde, yirmi binde bir kere karşılaştım bazı sorular var. Hocam ben işte bir şey internetten bir ahşap oyma bıçağı aldım. Evet. Çifte salak marka, he, beş bin lira para ödedim. Şimdi bir de tokmak alacağım. Onu hangi marka önerirsiniz? Ya tokmağın şunun ne markası olacak? Sonra sen beş bin liralık şuna beş bin lira vermişsin çifte salak markaya. Ee, ben sana ne önereyim? Hiçbir şey önermiyorum. Diyorum ki siz internete yine girin, devam edin. Bulabildiğiniz en pahalı tokmağı alın diyorum örnek olarak. Söylemiş olduğu laf şu, bu hoca hiçbir şey bilmiyor. Evet, bilmiyorum. O, e, bizim amacımız e, en ucuz maliyetle en kaliteli işleri nasıl yaparız? Amacımız o. Vaktimiz geçer, ekmek paramız çıkabilir, yani bir sürü şey olabilir ama tutup da bunu hiçbir zaman için pahalı almayın. Bir de şu var. Arkadaşlar gördü, ben teknik bir insanım. Ee, yazılar yazıyorum, teknik yazılar yazıyorum. Yine onları internette paylaşıyorum, şey yapıyorum. Bir, ben bir teknik olarak söylüyorum diyorum ki size. Bu bıçağın kalitesi Avrupa'daki satılan Avrupa markalarına çok daha kaliteli. Yani çeliği çok güzel. Ee, ve bir de şu var. Yıllardan beri ben bu işle uğraşıyorum. Daha bugüne kadar bu bıçaklar kendi kendine gidip de herhangi bir yere oydu, oymadı. E, oymadığına göre bütün maharet bu bıçakta değil. Bizim bu elimizde. Bizim elimiz eğer şeyse, yatkınsa, bizim elimiz yetenekliyse bunlar bir araç. Onun için çok pahalı bir şey almıyorsunuz. Ama bıçak önerim var. Şimdi bıçak önerime geldiğinde de yine bakın iki tane bıçağımız var. Bunları yapı marketlerde buluyorsunuz bu bıçakları. Bir tanesi Avrupa, bir tanesi Çin. Şimdi Çin'i kullanıyorum. Bu sefer diyeceksiniz ki hocam bu Çin aşkı nedir? Ee, niye onu kullanıyorsunuz? Bakın arkadaşlar, bunun yüzeyi dümdüz.
Eli bir şey kesmeye kalktığınızda elinizden sıyrılıp gidiyor. Gördünüz mü? Tutacak hiçbir yeri yok. Ama Çin işine baktığınız zaman her taraf çentikli. Elinizden sıyrılma o şeyi daha zor. Gördüğünüz gibi elinizi tutuyor, göndermiyor. Bu kırk liraysa bu otuz lira. Ee, hem maliyeti güzel hem de bizim açımızdan şu tırtıklarının olması bizim için çok büyük bir avantaj. Bunu aldığınız zaman içi açarsınız. Açtıktan sonra içerisinde üç tane de yedek bıçağı olur. Bunun üç tane yedek bıçağı olur. Onları şey yaparsanız. Ayrıca bu bıçaklar çift yönlüdür. Şu vidayı söktünüz, bıçağı ters çevirdiğiniz zaman öbür uç ortaya çıkar. Ve bu bıçakları yıllarca kullanırsınız. Ee, bileylersiniz. İstediğiniz zaman bileylersiniz. Ve e, üç sene, dört sene kullanabilirsiniz. Sadece tek bir bıçağı, içindeki bıçaklara dokunmadan. Ee, ve kırılma derdi yok. Şu şeyin, bıçağın kırılma derdi yok. O zaman bir de bir kırtasiyelerde satılan şeyler, maket bıçaklar vardır. Onları almayın lütfen. Onlar bizler için değil. Ee, ikinci geliyoruz ne? Bir tane bileyleme taşı. Bakın çift renk arkadaşlar. Ee, e, koyu renk daha fazla dişli, iki yüz dişli. E, açık renk sekiz yüz dişli. Bu ne demek? Yani bir, bir santim, bir santimde sekiz yüz tane e, kum var, kuars kum var. Kum olduğu için daha ince bir şeye sahip. E, bıçaklarımızı bileylerken ilk önce o kalın tarafta ucundaki kaba şeyi alıyoruz. E, neydi o? Düzeltmeyi yapıyoruz. Sonra inceye çevirip ince şeyle, ince tarafıyla iyice keskinleştiriyoruz. Bu olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi, çünkü bıçak sürekli körelecek. Ayrıca maket bıçağımızı da bileyliyor. Bu da bu kadar. Bir başka şeyimiz ne var? Sünger. Bakın süngerli zımpara arkadaşlar. Şunlardan.
Bunlar nerede satılır? Bunlar e, marangoz siteleri vardır. Marangoz sitelerindeki şeylerde satılır. E, hırdavatçılarda satılır. Otosanayinde aramayın bunları. E, bundan e, seksenlikten, seksenlikten bir metre, bir metre, e, iki yüzlükten bir metre alsanız toplam ikisinin maliyeti on lira, on iki lira. E, sudan ucuz, alın birer metre koyun. Şu kırmızı zımparalardan, bu da metreyle satılır. Bunun da e, kırklık, altmışlık veya seksen, yani kırk, altmış, seksen e, diş oranına bakın. Elinize hangisi daha yatkınsa ya kırk iki tane alın. kırklık ve seksenlik. Onlar da bunu da yarımşar metre alın. Bunu da aldığınız zaman e, bu da yine aynı şeyde satılır. Bunlar e, size on yıl yeter. E, bunun da metresi yirmi otuz liradır. Yani bir metre aldığınızı yarımşar metreden bir metre aldığınız zaman otuz kırk lira. Başka maliyeti yok. Ve tutkal. Bakın bir de tutkalı doldurmuşum şeye. Hani böyle çatı şey attığında, e, herhangi bir yere attığında tutkalla yapıştırıyorum. Tabii bu böyle bir şey değil. Büyük olarak satılıyor. Bir litrelik, kiloluk. Onda da ne yapacaksınız arkadaşlar? İskelet tutkalı yazacak üzerinde. Ve şunu e, sakın gidip oradaki satıcıdan e, tutkal almayın. Üzerini siz kendiniz okuyacaksınız. Üzerinde şu yazmak mecburiyetinde. Ee, kuruyunca şeffaflaşan iskelet tutkalı. Dört kelime. Bu yazmıyorsa almayın. E, çünkü size bir tane marangoz tutkalı verir. Kağıt bile yapıştırmaz onlar. Kuruyunca bembeyaz olur. Bütün çalışmanız heba olur. Kulaklık. Bunu da ne yapıyorum? E, takıyorum kulağıma. Oh, müziğimi de e, dinliyorum. Sahilde, e, Mersin'de olduğum için ben sahile iniyorum. Sahilde kulaklık müziğimi de açıyorum. Rahat rahat çalışıyorum. Bir tane kurşun kaleminiz muhakkak olsun, yanınızda bulunsun. Çünkü sürekli e, çalışacağız. Biraz alacağız. Aldıktan sonra bir, bir zımpara atarız. Zımpara attıktan sonra tekrar bir daha çizeriz. Onun için bir tane kalem.
Bunun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Ha bir de şu, tokmak. Arkadaşlar herkesin aklında şu var. Tokmak, tokmak. Ya arkadaş gözünüzü sevdiklerim. Şimdi nasıl görüp de nasıl tokmakla çalışacaksınız? Tokmak bize gereklidir ki. Ben altmış beş yaşındayım. Ihlamur ağacı, ıhlamur ağacını bile şu bir şeyle hala kendi e, kol gücümle şey yapıyorum, alıyorum. Yani tokmağa gerek yok ki, o kadar bir şeye, bir kuvvete gerek yok. Ben altmış beş yaşında tokmak kullanmıyorsam siz otuz otuz beş yaşlarında ayıp olur, tokmak almayın. Ve tokmak alıyorsanız da, yani bunu birkaç kere karşılaştım. Arkadaşlar, bu arkadaşlarıma da kesinlikle herhangi bir şey söylemiyorum. Çünkü onlar gördüklerini de soruyorlar bana. Tahta tokmak alalım mı hocam? Ya niye tahta tokmak alıyoruz? O miladi. Yani e, Rönesans döneminde plastik mi vardı? Yoktu. Adam mecburen tahta tokmak yapıyordu kendine. E, Ve tahta tokmak da acayip derecede ses çıkartıyor. E, evde çalışacak olsanız şu, şu rölefi ben dizimin üstüne koyuyorum. Hemen başlıyorum oymaya. Ses yok, gürültü yok. Şu tahta tokmağı vurduğunuz anda evin içerisinde ses patlaması yaşarsınız. Ama tahta tokma, e, plastik tokmak kullandığınızda ses oranı onda bir düşer. E, demek ki tokmak alacaksanız da tahta tokmak almayın. Plastik tokmak en ucuzundan, pahalı da olmasın, en yumuşak e, şeklinden alın. Darbe, çünkü bunun bir özelliği de darbeyi emer. Evet arkadaşlar, yani bu kadar basit. Alacağınız şeyler bu. Yani toplam şuraya baktığınız zaman altmış lira, doksan, yüz yirmi, şu pahalıdır, elli lira civarındadır, yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz T L. iki yüz T L'ye başlıyorsunuz. iki yüz T L'yi her yere veriyoruz artık. Öyle bir büyük bir para değil. Ee, Baktık uzmanlaşmaya başladık. Baktık elimiz çok yatkın. Ha işte o zaman benim diğer bir tane bir hazırlamış olduğum video var ya, onu seyretmişsinizdir hepiniz. Ee, ahşap oymada kullanılan alet edevatlar diye. İşte oradaki alet edevatları yavaş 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 almak zorundasınız. Hepsini gidip bir günde almayın. Yavaş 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 yavaş. Zaten orada ben bir sürü alet edevat nasıl yapılır onları anlatıyorum sizlere. Onları seyredin. Takıldığınız yerde hiç şey çekinmenize gerek yok. Telefon açın. İlk önce telefon açın. Ee, rahatsız bir insanım. Ee, bolca dinleniyorum. Ee, iki üç kere çaldırın. Açmıyorsam kapatın. Uzanmışımdır. Ben uyandığım zaman sizleri ararım. iki saat, üç saat sonra uygun olduğumda ararım. Ee, sizlere gerekli bütün bilgileri veririm. Hiç çekinmenize gerek yok arkadaşlar. Yine sorularınız olduğu zaman söyleyin. Orijinal sorular vardır. Bütün arkadaşlar hazırlayacak, e, isteklidir o konuda. O konuyla da ilgili video çeker yayınlarım. Hepinize kolay gelsin.